Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Cleocin vajinal krem nedir, yan etkileri nelerdir ve ne için kullanılır? Cleocin, klindamisin fosfat isminde bir antibiyotik içerir ve vajinal krem şeklindedir. Bu ilaç bakteriyel vajinozisi yani vajinadaki bakteriyel bir enfeksiyon tedavi etmek için kullanılır. Cleocin 40 gramlık lamine tüpte 7 adet tek kullanımlık aplikatör ile birlikte sunulmaktadır. Cleocin vajinal kremi kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise Cleocin'i şu durumlarda kullanmayınız. Eğer klindamisin, linkomisin veya Cleocin'in içeriğindeki diğer maddelere karşı alerjik iseniz, iltihaplı bağırsak hastalığı veya antibiyotikle bağlantılı kolit rahatsızlığı geçmişiniz varsa, Cleocin'i şu durumlarda dikkatli kullanınız. Eğer ishaliniz ya da antibiyotik aldığınızda genel olarak ishal oluyorsanız ya da mide bağırsak problemleriniz varsa, eğer ilacı kullanırken ya da tedavi sonrasında sizde şiddetli, uzun süreli ya da kanlı ishal meydana gelmişse derhal doktorunuza bildiriniz. Doktorunuza danışmadan ishal kesici bir ilaç almayınız. Bu antibiyotiklerle tedavi sonrasında oluşabilen bağırsak iltihaplanmasının bir göstergesi olabilir ve tedavinin sonlandırılması gerekebilir. Çocuklarda kullanımı önerilmez. Tüm vajinal enfeksiyonlarda olduğu gibi cleocin tedavisi sırasında cinsel ilişkiye girmeyiniz. Cleocin, kondom veya diyafram gibi doğum kontrol yöntemlerinin etkisini azaltabilir veya yok edebilir. Bu tedaviyi takip eden 72 saat boyunca kondom veya gebelik önleyici diyafram kullanmayınız. Cleocin tedavisi sırasında tampon, duş gibi diğer vajinal ürünlerin kullanımı tavsiye edilmez. Bu uyarılar geçmişteki herhangi bir dönemde dahi olsa sizin için geçerliyse lütfen doktorunuza danışınız. Cleocin vajinal kremin olası yan etkileri ise tüm ilaçlarda olduğu gibi Cleocin'de de yan etkilere neden olabilir. Bununla beraber bu yan etkiler herkeste ortaya çıkmayabilir. Yaygın yan etkisi vajinal kandida türü mantar enfeksiyonu, kadın dış genital bölge veya vajinada enfeksiyon veya iltihaplanma, karın ağrısı, kaşıntı, kadın dış genital bölge veya vajinal dokularda bozukluk. Yaygın olmayan yan etkisi vajinal enfeksiyon, kandida türü mantar enfeksiyonu, idrar yolları enfeksiyonu, mantar enfeksiyonu, aşırı duyarlılık, baş ağrısı, sersemlik hali, baş dönmesi, denge kaybı hissi, burun kanaması, mide bağırsak sisteminde ağrı, ağız kokusu, ishal, mide bulantısı, kusma, kabızlık, hazımsızlık, şişkinlik, döküntü, cilt kızarıklığı, kurdeşen, idrar yaparken ağrı hissetme, idrarda yüksek şeker, idrarda protein, kadın dış genital bölge veya vajinal dokularda ağrı, vajinal akıntı. Bilinmeyen yan etkisi bakteriyel enfeksiyon, üst solunum yolu enfeksiyonu, ciltte kandida türü mantar enfeksiyonu, aşırı faaliyet gösteren tiroid, tat duyusunda değişiklik, karın şişliği, bağırsak hastalıkları, mide ve bağırsak bozuklukları, antibiyotik sonrası ishal, kalın bağırsağın ciddi bir enfeksiyonu, döküntü, sırt ağrısı, anormal doğum, leğen kemiği ağrısı, adet düzensizliği, adet düzeni dışında görülen hafif ara kanama, uygulama bölgesinde ağrı, iltihap. Eğer bu kullanma talimatında bahsi geçmeyen herhangi bir yan etkiyle karşılaşırsanız doktorunuzu veya eczacınızı bilgilendiriniz.
Cleocin vajinal krem nasıl kullanılır? Doktorunuz Cleocin'i hangi dozda ve ne sıklıkta almanız gerektiğine karar verecektir. Tavsiye edilen doz bir aplikatör dolusudur. Bir aplikatör dolusu ilaç 7 gün peş peşe olmak üzere yatmadan önce vajina içine uygulanır. Doktorunuz durumunuza bağlı olarak daha kısa 3 günlük bir tedavi önerebilir. Doktorunuzun talimatlarını tam olarak takip ediniz ve asla dozda kendiniz bir değişiklik yapmayınız. Uygulama yolu ve metodu ise vajina içine uygulanır. Kremi kullanmadan önce ellerinizi mutlaka yıkayınız. Aplikatörün uygulanması ilacın kutusu içinde vajina içine en uygun uygulamaya olanak sağlayacak şekilde tasarlanmış 7 adet tek kullanımlık plastik aplikatör vardır. Tüpün kapağını açarak plastik aplikatörden birini tüpün ağzına takınız. Tüpü dibinden yavaşça sıkarak kremin aplikatörün içine dolmasını sağlayınız. Aplikatör içindeki itici kolun sonuna kadar dışarı itilmesi yeteri miktarda kremin dolduğunu gösterir. Aplikatörü tüpten ayırınız ve tüpün kapağını kapatınız. Sırt üstü yatarken aplikatörü vajina içine doğru olabildiğince derine ilerletiniz. Aplikatörün içindeki itici kolu yavaşça en sonuna kadar itiniz. Boşalan aplikatörü vajinadan yavaşça çıkarınız ve atınız. Kullanılan aplikatörü klozete atmayınız. Kremi uyguladıktan sonra ellerinizi iyice yıkayınız. Değişik yaş gruplarında kullanımı ise çocuklarda kullanımı, çocuklarda kullanılması önerilmez. Yaşlı hastalarda kullanımı, yaşlı hastalarda kullanım dozuna ilişkin veri yoktur. Cleocin'in saklanması, Cleocin'i çocukların göremeyeceği, erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. 30 derecenin altındaki oda sıcaklığında saklayınız. Son kullanma tarihiyle uyumlu olarak kullanınız. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.